Kuşadası Engelsiz Engelliler Derneği Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, tüm şehitlerimiz ve ebediyete irtihal eden engelli vatandaşlarımızın huzurlarında saygı duruşuna davet ediyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. İstiklal Marşı. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, dir o benim milletimindir ancak.
Evet Muhsin Bey, genel kurulu yaptınız. Herhalde siz devrettiniz.
Evet.
Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim Egeden Medya Haber?
Başkanımız şu anda Mustafa Sıtkı Sorguç. Daha önce de dönemde o başkandı. Ben devralmıştım ondan. İki yıl ben devam ettirdim. Ee, Benim sağlık nedenlerimden dolayı artık e, yorucu olduğu için tekrar başkana teklif ettiğimde o da seve seve bu görevi tekrar üstlendi. Kendisine teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Onursal Başkan olarak da sürdürecekmişsiniz herhalde görevinizi.
Bizim E arkadaşların takdirine kalmış. Biz bir aileyiz. on yıldır e, verdiğimiz bir emek var. Onu devam ettirmek için bu ailenin içinde seve seve onursal başkanlığı devam ettireceğim.
Yapmış olduğunuz projeler, projelerden biraz bahseder misiniz?
E, en son olarak Mucizeler Atölyesi diye bir projemiz var. Onu ben Kent Konseyi Başkanlığı'na sundum. E, o, e, projeyi belediye başkanımıza iletti. Bunun da takipçisiyiz. Önemli bir proje. İnşallah onaylanır. Ee, engelli kardeşlerimizin de sosyalleşmesi için çok ciddi bir adım atmış oluruz. Bu da bizim için bir tarih olur.
Ben e, sizi yakinen tanıdığım için soruyorum. E, diğer görevlerinizi de biliyorum. Kent Konseyi e, Engelliler Meclisi Başkanlığı görevinizi sürdürüyorsunuz sanırım.
Evet.
Orada projeleriniz devam edecek mi? Ortak çalışmalarınız olacak mı?
E tabi tabi dernek, özellikle Engelsiz Engelliler Derneği'nin ürettiği tüm projeleri orada hayata geçireceğiz. E, bürokratik aksaklıklar olmaması kaydı şartıyla e, Kuşadası'na ciddi katkılarda bulunmak için gerekeni yapacağız canla başla.
Yani buna ikinci kademe, ikinci kademe diyebilir miyiz?
E, ailece zaten tek başına yapacağımız bir şey değil.
Teşekkür ederim. Egeden Medya Haber olarak biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Saygılar efendim.
Evet değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz, şimdi e, Engelsiz Engelliler Derneğimizin yeni başkanıyla beraberiz. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Yeni başkan oldunuz.
Çok teşekkür ederim. Ee, saygı gösterdiler. Onurla karşıladım, karşılık verdim.
Var mı projeleriniz?
Projelerimiz muhakkak tabii ki, yani biz e, ilk bu derneği e, Muhsin abiyle ben iki kişiyle kurduk bundan e, on üç sene evvel. Gayet güzel beraber birlikte çalıştık. E, hala da bu şekilde devam etmeyi düşünüyoruz tabii. Yani projelerimiz en son verdiğimiz işte Muhsin abiyle beraber hazırladığımız bir e, Mucizeler Atölyesi var. Burada hem engeller dinlenecek, engeller aileleri yardım görecek, psikolojik e, destek alacak, engelli e, kardeşlerimize e, beceri kazandıracağız, meslek sahibi edeceğiz. Ürettiklerini de e, bir kar amaçlı satıp kendilerine gelir elde etmeleri için mücadele edeceğiz. Güzel bir proje. İnşallah belediyemizce uygun görülür. E, ve başarırız yani. Başka da
Biz de Egeden Medya Haber olarak e, takipçisi olacağız. Biz onun, onun buradan sözünü e, sözünü verebiliriz.
çok teşekkür ederiz. Size de saygı duyuyoruz. Her sağ olun.
E, ayrıca e, e, sizin kurul belirlendi mi? Kimler başkan, başkan, başkan olarak sizi tanıdık, başkan yardımcısı?
Evet, evet kurulumuz belirlendi. Ee, başkan benim, başkan yardımcısı Orhan Genç. Hemen e, şuradan söyleyebilirim. Sekreterimiz Nesrin Çakan, e, sekreter yardımcımız Ayşegül Tunca, e, yönetim kurulu üyemiz Muammer Akan.
Evet, son sözlerinizi alabilir miyim? Egeden Medya Haber takipçilerine ne söylemek istersiniz?
Son sözlerim, e, biz bir aileyiz.
Biz bir aileyiz.
Muhsin abiyle de her zaman beraberiz.
Evet.
Bu Muhsin abim bıraktı diye kimse düşünmesin. Onursal başkanımızdır. Gene kol kola, el ele hep beraber yürümeye devam edeceğiz.
Evet.
Evet.
Her şey, her şey engelsiz engeller için.
Yani.
Biz büyük bir aileyiz. Buyurun. Yanımıza. Gelin gelin ailemizi görsünler. Buyurun.
Evet, Egeden Medya Haber takipçileri olarak bugün Engelliler, Engelsiz Engelliler Derneği'nin genel kurulundaydık.
Buyurun. Gel. Nesrin Hanım'ı da çağır.
E, tüm arkadaşlarımızla da sizleri tanıştırmak isteriz.
Ekibi görsünler ama.
Gel Ali, sen de gel.
Evet, e, Muhsin Bey'in yüreği açık.
Evet. Herkese gel.
Biz, biz bir şeffaf aileyiz. Herkes her şey içerisinde.
Hem şeffaf hem büyüğüz.
Evet.
Yani.
E, Serap Hanım, siz de üye mi oldunuz?
Evet, ben de yeni bir üyesiyim artık.
Evet, Serap Hanım gazetemizin bel kemiği, olmazsa olmazı Serap Başel de bu derneğin üyesi olmuş artık.
Engelsiz Engellilerin.
Ee, sık sık haberler yapar buradan herhalde.
Hayırlı olsun hepimize.
Hayırlı uğurlu olsun.
Biz de ilginize ve fedakarlığınıza teşekkür ediyoruz.
Evet. Rica ederim. Egeden Medya Haber olarak her zaman yanınızdayız. Bizi takip etmeye devam edin.